Özge Hanım, nöroterapi sayesinde neler değişti hayatınızda?
E, derslere olan dikkatim daha da yoğunlaştı.
Evet.
Dikkat eksikliği konusunda bayağı bir yol kat ettiğimi düşünüyorum. E, ani öfke patlamalarımın bayağı in- yani düzeldiğini düşünüyorum. Bayağı indiğini, azaldığını düşünüyorum.
Evet.
Eskiye göre hafızamda da bayağı değişiklik olduğunu düşünüyorum.
Sınava hazırlanıyorsunuz, değil mi?
Evet.
Sınav hazırlıklarında faydası oldu mu şu anda?
Tabii ki kesinlikle. Şu anda sınava hazırlanıyorum zaten. Çok faydası olduğunu düşünüyorum.
Evet. Teşekkürler.
Özgecan Aslan yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan beş on bir Şubat iki bin on beş Mersin'in Tarsus ilçesinde on bir Şubat iki bin on beşte tecavüz girişimine direndiği için bir minibüste öldürülen üniversite öğrencisi. Aslan'ın yanmış bedeni on iki Şubat iki bin on beşte suçu beraberindeki kişiyle işlediğini itiraf eden Suphi Altındöken katilin jandarma ekipleriyle olay yerine götürülmesiyle bulunmuştur. Özgecan Aslan cinayetinin ortaya çıkması Türkiye çapında olayın ortaya çıktığı gün ve takip eden günlerde öfkeye ve gösterilere yol açtı. Binlerce kadın, kadınların tecavüze uğramasına, şiddet görmesine ve öldürülmesine hükümetten yeterli tepkinin gelmemesiyle bu durumun normalleştirildiği gerekçesiyle sokaklara döküldü. Gösterilerde kadına karşı şiddetle ilgili daha güçlü tedbirlerin alınması istendi. Olay sosyal medyada büyük ilgi gördü ve ülke çapında pek çok gösterilerin düzenlediği on altı Şubat günü Kara Pazartesi olarak anıldı ve kadınların yaşadıkları taciz olaylarına sessiz kalmayarak anlatmaları istendi. Bir de değişik değişik, e, sosyal medyada, e, paylaşımlar yapılmıştı. Bu paylaşımlardan biri de ünlü türkücü Nihat Doğan'dı. Yaptığı olumsuz bir paylaşımla vicdanlara bir yara işlendi. Özgecan Aslan Mersin'de yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan beş tarihinde aslen Tunceli bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Mersin Tarsus ilçesinde Çağ Üniversitesi Psikoloji bölümünde okumaktaydı. Olayın öncesi Özgecan Aslan Çağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü birinci sınıf öğrencisiydi. Mersin'de doğup büyüdü ve psikolog olmak istiyordu. Ailesi onu bu konuda destekledi. Özgecan okuduğu Vakıf Üniversitesi'nden yüzde elli burs kazanmasına karşın annesi Songül Aslan kızının eğitimi için kendisine bir iş buldu. Özgecan'ın planları arasında yaz tatilleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de vardı.
Cinayeti işlendiğini itiraf eden Suphi Altındöken ve ona cinayette yardım eden babası ise Tarsus'un zengin ailelerinden biriydi. Kuyumculuk işlerinde iflas ettikten sonra baba ve oğul minibüs şoförlüğü yapmaya başladılar. Baba Necmettin Altındöken de olaydan önce polis kayıtlarında kaçakçılık sabıkası olduğu ve kısa sürede bir trafik kazasına karıştığı belirlendi. Cinayetin yaşandığı on bir Şubat iki bin on beş tarihinde Özgecan Aslan okuldan çıktıktan sonra Tarsus'ta bir alışveriş merkezinde arkadaşıyla birlikteydi. Alışveriş merkezinde arkadaşından ayrıldı ve ikamet ettiği Mersin'e git-, gitmek için şehirler arası sefer yapan minibüse bindi. O saatten sonra Özgecan Aslan'dan haber alınamayınca on bir Şubat iki bin on beşte ailesi tarafında polise kayıp olduğu yönünde dilekçe verildi. Bu tarihten itibaren kayıp olan Özgecan Aslan'ı arayan jandarmanın kendilerine yol soran bir minibüsten şüphelenmesi üzerine yapılan aramada minibüsün içinde kan izlerine rastlandı. Jandarma bu kişileri yakaladı ancak yapılan sorguda bir sonuca varılamadı ve şüpheliler serbest bırakıldı. Minibüste bulunan kadın şapkasının Özgecan Aslan'a ait olduğunu Özgecan'ın babası tarafından teşhis edilmesi üzerine jandarma minibüsü yeniden incelemeye aldı. Yeniden sorguya alınan iki şüpheli Süphi Altındöken'in babası ve arkadaşı cinayeti itiraf ettiler ve üçüncü bir kişinin kendilerine yardım ettiğini söylediler. Böylece üçüncü kişinin olan Süphi Altındöken'in araması süreci başladı. Minibüs şoförünün ifadesine yer alan bilgilere ilişkin habere göre şoför Süphi Altındöken Mersin'de D dört yüz karayolundan gitmesi gerekirken güzergah değiştirerek Tarsus-Mersin otoyoluna doğru saptı. Sürücünün güzergahını değiştirmesinden kaçırılıp başına kötü bir şey geleceğini anlayan ve tepki gösteren Özgecan, şoförle tartıştı. Tecavüz girişiminde bulunan Süphi Altındöken'e Özgecan biber gazı kullanarak engel olmaya çalıştı. Ancak bunun ardından Süphi Altındöken tarafından birkaç kez bıçaklandı ve demir çubukla öldürülesiye dövüldü. Tarsus'a geri dönen zanlı olayı babasına ve arkadaşına anlattı ve yardım istedi. Üç kişi olay yerine döndüler ve Özgecan Aslan'ın cesedini ormanda ateşe verdiler. Özgecan'ın direndiği sırada zanlı Süphi Altındöken'in yüzüne tırnaklarını geçirmesi nedeniyle bu üç kişi Özgecan'ın ellerini keserek Olası bir D N A testinden bir eşleşmenin önüne geçmek istediler. Özgecan'ın tecavüze uğrayıp uğramadığını hakkında Adli Tıp Kurumu tarafından yapılan otopsi raporuna göre maktul Özgecan Aslan'a tecavüz edilmediği belirlendi. Zanlıların tümünün yakalanmasından sonra polise verdikleri ifadeler sonucu Özgecan'ın cesedi Tarsus'un Çamalan Mahallesi'nin Cinderesi yatağında yüzünün ve vücudunun bir bölümü yanmış halde bulundu. Tarsus Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ceset yandığı için kimlik tespiti Özgecan'ın kıyafetleri üzerinde yapılabildi. üç Aralık'ta iki bin on beşte gerçekleşen son duruşmada mahkeme Süphi Altındöken'e nicelikli cinsel saldırı ve canavarca hisle öldürme, Fatih Gökçe'ye canavarca his ve nitelikli cinsel saldırıyla kasten öldürme, Necmettin Altındöken'e ise canavarca his ve eziyetle kasten öldürme suçundan üç zanlıya da ağırlaştırılmış müebbet cezası verdi. Mahkeme üç sanığa verdiği bu cezaların yanı sıra tecavüz ve diğer suçlardan Süphi Altındöken'e yirmi yedi ve arkadaşı Fatih Gökçe'ye yirmi dört yıl hapis cezası daha verdi. Özgecan Aslan'ın katillerinden Ahmet Süphi Altındöken on bir Nisan iki bin on altı tarihinde Adana Kürkçüler E tipi kapalı cezaevinde Gültekin Alan tarafından uğradığı silahlı saldırıda kalbine isabet eden mermi sonucu öldü. Silahı cezaevine sokan kişinin İnanç meçhul olduğu öğrenildi. Babası Necmettin Altındöken karın boşluğu ve kalçasından yaralandı. Adalet Bakanlığı olayı soruşturmak için iki müfettiş görevlendirdi. Hükümet sözcüsü Numan Kurtulmuş olayla ilgili olarak cezaevinde kim olursa olsun birinin öldürülmüş olması asla kabul edilemez açıklamasını yaptı. Gültekin Alan ağırlaştırılmış müebbet ve yirmi dokuz yıl dokuz ay on gün hapis cezasına çarptırıldı. Altındöken'in cenazesi Mersin'de adı açıklanmayan bir mezarlığa defnedildi. Evet değerli dostlar, bu videoda merhum Özgecan Aslan'ı anmış olduk. Kendisine Allah'tan rahmet diliyor, acılı ailesine başsağlığı diliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.